Herkese yeniden merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir şekilde krem kıvamında cildinizi temizleyecek, gözeneklerinizi sıkılaştıracak, cildinizin kolajen ihtiyacını karşılayarak cilt lekelerinden sizleri ömrünüzün sonuna kadar kurtaracak muhteşem bir tarif vereceğim arkadaşlar. Lütfen videomu izlemeye özen gösterin. Sonuna kadar izleyerek anlattığım bütün bilgilerden faydalanın. Eğer anlamadığınız bir nokta olursa lütfen bana Instagram üzerinden sorularınızı yöneltin arkadaşlar. Ya da yorum kısmına da yazabilirsiniz. Videoma geçmeden önce lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Dilerseniz videomuza başlayalım. Evet, öncelikle malzeme olarak arkadaşlar şöyle iki tatlı kaşığı kadar keten tohumu kullanacağız. Keten tohumu hem kolajen özelliğinde, ayrıca da cildimize çok iyi gelen, kırışıklıkları gideren harika bir besin. Şimdi arkadaşlar bu keten tohumu güzel bir şekilde döveceğiz ve biraz toz kıvamı elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben keten tohumu güzel bir şekilde robotumdan çektirdim. Şimdi bir tane cezveye ihtiyacımız var ve keten tohumlarımı cezvenin içerisine alarak içerisine arkadaşlar bir çay bardağı kadar su ekliyorum ve bunu ocağa alarak yaklaşık üç dakika boyunca kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık üç dakika boyunca kaynattığım karışımı şöyle bir kabımın içerisine alarak arkadaşlar soğumaya bırakacağım. Evet, şimdi burada e, bu kadar karışımı soğumaya bırakıyoruz ve birazdan videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle boş bir kasemiz var. Bir tane de şöyle kullanılmamış temiz bir maske var. Biliyorsunuz bu ara artık herkesin evinde maske mevcut. Bu maske bizim işimizi görecektir arkadaşlar. Şu şekilde kaşık yardımıyla dikkatli bir şekilde karışımı süzeceğim arkadaşlar. Maskeden de yardım alacağım. Şöyle. Bakın jel kıvamında oldu. Beklediği zaman iyice jelleşti zaten. Şöyle yapalım. Güzel bir şekilde onu şöyle sıka sıka arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Bütün karışım pürüzsüz bir şekilde kabımın içerisine geliyor. Şimdi ben size göstermek için biraz yapacağım. Evet. Şimdi siz normalde hepsini yapın arkadaşlar. Ben şimdi size göstermek için bu kadar yaptım. Bu kadar şu an için yeterli. Şimdi bunun içerisine arkadaşlar bir malzememiz daha var ki hemen onu da sizlere gösteriyorum. Hindistan cevizi yağı. Bir çay kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. İyice karıştırın arkadaşlar. Tamamen karışım birbirine geçsin.
İyice. Bir çay kaşığı yeterli. Siz hepsini kullanacağınız için bir çay kaşığı tam olarak yeterli oluyor. Ben şimdi size göstermek ve anlatmak için biraz daha az söyledim. Şey biraz, biraz daha az süzdüm. Ama ölçülerimiz birebir aynı olacak. Şimdi güzelce karıştırdıktan sonra arkadaşlar hemen karışımımızı şu şekilde pamuk yardımıyla pamuğu bastırdım. Ve yüzüme, cildime, göğüs dekolte bölgeme kadar bütün cildime bunu şöyle nazik nazik hareketlerle süreceğim arkadaşlar. Tüm yüze sürüyorsunuz hepsine. Bunu bu şekilde e, güzelce bütün yüzünüzü kaplayacak şekilde dikkatli bir şekilde sürün. Ardından arkadaşlar yirmi dakika kadar bekleyeceksiniz. Ardından yüzünüzü yıkayarak nazikçe hafif bir nemlendirici krem, cildinize iyi gelen nemlendirici bir krem sürebilirsiniz. Hem cildinizi gerdirerek botoks etkisi yaratacak, gözeneklerinizi sıkılaştıracak, cilt lekelerinize iyi gelecek harika bir tarif. Zaten keten tohumu hem kolajen etkisiyle cildinizin kolajen ihtiyacını da karşılayacaktır arkadaşlar. Gerçekten tarifim çok etkili. Denerseniz zaten yorum bırakmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Şöyle bunu bir krem kabına koyarak kesinlikle ağzı kapalı bir şekilde on gün boyunca buzdolabınızda saklayabilirsiniz. Ardından on günün sonunda arkadaşlar karışımımız zaten bitecektir. Bunu her gün uygulayın cildinize, her gece uygulayın yatmadan önce. Daha sonrasında tekrardan yapabilirsiniz. Bakın zaten şu o kadar böyle değişik bir kıvam oldu ki arkadaşlar. Hem kıvamı da benim açıkçası çok hoşuma gidiyor. Böyle hafiften yumuşak. Bunu denerseniz lütfen yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Çok etkili bir tariftir. Sizleri seviyorum. Videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum.